Buradaki boşluk oymuş demek ki buradaki Balatlarda biliyorsunuz bir Roma dönemi imparatorluk hamamı. Hristiyanlık başladıktan sonra da bazı bölümleri kiliseye çevrilmiş. Dört ayrı dönemde kilise var. Hamamın değişik bölümlerini buluyoruz. Bu mevcut mev kalıntılar da e, büyük bir yapı olduğu için sonraki dönemlerde kullanılmış değişik işlevlerle. Ama en çok da kilise ve mezarlıklar olarak kullanılmış. Bu yapı da 13. yüzyıldan itibaren, yani buradaki Beylikler döneminden itibaren, e, 1924'te Rumların mübadeleyle özellikle Yunanistan'a gittiği döneme kadar kilise olarak kullanılmış birim. E, 1924'ten sonra özel mülke geçmiş tütün kurutmak için kullanılmış, atölye gibi kullanılmış, başka amaçlarla kullanılmış. 2010 yılında biz kazıya başladık. Burayı bir nolu mekan diiatlandırdık ve o günden bugüne yani 16 yıl boyunca yapının dış dışını mimarisini restore ettirdik. Yapı artık su almıyor. Duvar resimleri çok tahripliydi. Koruma ve onarımlarını yaptık, koruyucu çatısını yaptık, 2-3 kez yeniledik bunu da. Bu yılda son 3 yılımızı bunun restorasyonuyla geçti, duvar resimlerini restore ettik. Absis dediğimiz mihrap kısmının üst kısmında e, İsa tahta oturuyor, ilahi bir tahta oturuyor e, iki yanında iki baş melek. ve Gabriel'le, ile, ile görüşüyor. Onlar ona saygı gösteri şekilde eğilmişler. Onun altında eli gözüken bir Meryem tasviri var. Meryem iki elini yana açmış kucaklarken, yani insanlığı kucaklarken gösterilmiş. Duvarlarda üzerinde haçlar olan din adamlarını görüyoruz. Bunlar Hristiyanlığı kurumsal hale getiren, Hristiyan e, dini törenlerini düzenleyen, dini yaşamını belirleyen önemli din adamları. Çok kaliteli bir üslupta yapılmış, ikona gibi dediğimiz taşınabilir resim gibi ince ayrıntılarla çalışılmış. E, tek aziz figürleri var. Aziz figürlerini görüyoruz. Aziz ve azizeler görüyoruz. E, Tevrat konulu sahneler var yani e, İncil'in dışında e, İncil'in atası kabul edilen e, Tevrat'ın e, sahneleri de var. Örneğin İbrahim Peygamber'le ilgili sahneler var. İbrahim Peygamber'in oğlu İshak'ı e, kurban etmesi sahnesi. Tekne modelleri var bir burada uzmanımız var restoratör uzmanımız Sedef Öztürk sanat de onun çalışması var özellikle bu gemi grafitileriyle ilgili neden insanlar gemi grafitileri çizerler uzun yol deniz yolculukları çıkmadan önce fırtınalardan korunmak için dua ediyorlar ve hatıra olarak da gemi grafitisi yapıyorlar onlarla ilgili bir takım çizimler görüyoruz yani Hristiyanlık inancı ile ilgili Tanrı'dan korunma dileyen resimler, azizler ve azizeler, sağlıkla ilgili dilekler ön planda resimlerde ana tema olarak.